Merhaba Özgürüz izleyicileri. Bugünkü yayınımızı Andrew Gardner'la birlikte gerçekleştirecek. Peki kimdir Andrew? Hemen kısaca bir bilgi verelim. Uluslararası Af Örgütü Türkiye Masası Şefi Andrew ile birlikte Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğünü konuşacağız. Özellikle tutuklu gazetecilerin durumunu değerlendireceğiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'deki basın ve ifade özgürlüğünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gözlemliyorsunuz?
Özellikle Uluslararası Af Örgütü bu konuyla ilgili uzun yıllardır çalışıyor. Türkiye ile ilgili aslında. Hiçbir zaman da iyi bir dönem yoktu aslında basın özgürlüğü için Türkiye'de maalesef. Ama mesela 2013 yılında raporumuz oldu. En çok işte bu 10 maddeden ya da bu 10 yasadan gazeteciler yargılanıyor. Artık öyle bir rapor çıkartmak imkansız. Çünkü bir sürü yasa, bir sürü maddeden maalesef gazeteciler yargılanıyor. Çok daha fazla gazeteci var hapishanelerde. Çok fazla uzun tutukluk oldu tekrar Türkiye'de. Durum maalesef hep her gün daha kötüye gidiyor.
Çok iç açıcı değil, evet. Şimdi biraz da Deniz Yücel'in durumuna gelelim. Cumhurbaşkanı'nın gazeteci değil o terörist söylemi var Deniz Yücel'le ilgili.
Hı hı.
Siz bu açıklamayı duyduktan sonra neler düşündünüz, neler hissettiniz?
Deniz'in durum maalesef çok tipik bir durum artık Türkiye'de. Sadece gazeteci faaliyetlerden en azından işte dokümanı görebildiğimiz kadar öyle görünüyor Deniz'in vakı. 130'dan fazla gazeteci zaten hapiste. Daha bir girişimden sonra 130'dan fazla gazeteci tutuklu. O vakalardan biri Deniz Yücel'in vakası. Bakıyorsun ki işte gazetecilik faaliyetlerden belki Cemil Bayık ile röportaj yaptığı için ama başka bir anda bakıyorsun hükümet sözcüler, hatta Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor Deniz'in durumuyla ilgili, vakayla ilgili. Yani süren bir soruşturma varken zaten böyle bir üst yetkili, devlet yetkilisi böyle bir açıklama yapmak yanlış. Bir de başka bir gerçek var. Dosya hiçbir alakası yok aslında. Dosyada ajanlık gibi bir suçlama yok zaten. Çoğu zaman da tabii ki ulusal basın ya da yerel basın da çalışan gazeteciler hapiste konuluyor. Bu sefer farklı olarak uluslararası basın, Türkiye muhabiri olarak hapise girdi.
Bu değişen bir durum, kötüleşen bir durum bilmiyorum ama Türkiye'de maalesef her hafta neredeyse gördüğümüz bir vaka gibi bu sefer Deniz Yücel oldu.
Şimdi Deniz Yücel'in Cemil Bayık'la röportajını suç delili olarak gördüklerini biliyoruz, en azından öyle görülüyor.
Hmm.
Fakat bu bir gazetecilik faaliyeti aslında baktığımız zaman bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Hükümet kanadından baktığımız zaman kimin gazeteci olup olmadığına da onlar karar veriyor. Şu kartı olmadığı zaman gazeteci değildir ya da şu kurumda çalışmadığı sürece gazeteci değildir.
Hmm.
Biz 146 gazetecinin tutuklu olduğunu biliyoruz. En azından elimizdeki sağlam veri şu anda bu şekilde ama bu şu anda değişmiş de olabilir. Çünkü her an bir basın mensubu çalışan arkadaşımız gözaltına alınıp tutuklanabiliyor. Siz 130 dediniz. Cumhurbaşkanı 41 dedi. Yani aslında orada da bir karmaşa yaşanıyor. Kaç tutuklu gazeteci var ama net olan bir şey var.
Hmm.
Darbeden sonra 160'tan fazla basın kurumu kapatıldı.
Hmm.
270 STK kapandı ve biraz önce aktardığım 146'ya yakın da gazeteci içeride.
Hmm. Hmm.
Biraz darbe girişiminden öncesini ve sonrasını değerlendirirsek, raporunuzda da yer almıştı aslında, bir ikiye bölmüştünüz Türkiye'ye bakışınızı bu anlamda hak ihlalleri konusunda, olanlar konusunda biraz sizden duyalım.
Hmm. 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 Hmm.
Darbe girişiminden öncesi ve sonrasındaki hak ihlalleri.
Evet. İlk başta mesela bahsettiğiniz konu çok önemli bir konu. Mesela Cemil Bayık ile röportaj suç mu değil mi?
Evet.
Zaten Türkiye'nin yasaları o şekilde değiştirildi. 2013 yılında propaganda suçunun tanımı değiştirildi. Yani şiddeti teşvik etmeyen ifadeler suç değil diye değiştirildi.
Evet.
Ama bu yasa değiştirildi mi? Hayır, değiştirilmedi. Ama maalesef Türkiye özellikle basın özgürlüğü konusunda işte yasalara göre değil, siyasi gerçeklere göre değişiyor. Ve barış sürecinin bitişinde 2015 yılında çok sayıda özellikle Kürt sorunuyla ilgili röportaj yapan, haber yapan, yorum yapan gazeteciler gözaltına alınmaya başladı, hatta tutuklanmaya başladı. Bu darbe girişimden sonra çok daha fazla hız kazanmaya başladı. Sadece Türk sorunlarıyla ilgili değil, bütün eleştirel kısımlarda, bütün muhalif kısımlarda aynı durum oldu. O yüzden çok fazla bir artış oldu. Dediğiniz gibi işte 180 civarında, 160-180 civarı medya kuruluşu kapatıldı. Nasıl kapatıldı? Kararname ile kapatıldı. Ya OHAL döneminde belki daha bir girişimden sonra evet hükümet OHAL ilan edilebilir. Yani milli güvenliği korumak için OHAL ilan edilebilir. Ama
O halde verdiği yetkileri nasıl kullandığınız galiba.
Evet, o çok önemli. Mesela işte hükümete eleştiren bütün herkese suç sayılmak gibi bir yetkisi yok hiçbir zamanda. Hiçbir yerde. O halde olsun ya da olmasın. Bunu değiştirmiyor. İfade özgürlüğü de OHAL döneminde var. Ama maalesef Türkiye'de özellikle eleştirel gazeteciler için yok sayılıyor. Ama bu sorunlar sizin dediğiniz gibi işte darbe girişiminde başlamadı sonuçta. 2013 yılında mesela gazeteciler için çok zor bir dönem. İşte gazete işte eylemler, işte Gezi Park eylemler sırasında işte gazeteciler için çok zor bir dönemdi. Özellikle işte eylemler sırasında gözaltılar oldu. Uluslararası basın için bir zor bir dönemdi. Ama maalesef 2013'ten beri işte hep daha kötü oldu. Yasalar değiştirildi. Dördüncü yargı paketi vardı 2014 yılında sanırım. Ya kısmen işte bahsettim işte propaganda suçu gibi işte kısmen işte ilerleme söz konusunda ama pratikte uygulamada işte o dönemden bugüne kadar hep daha kötü oldu. Ama en önemli işte nokta belki daha bir girişim değil, işte PKK işte, Türkiye işte silahlı güçler arasında işte barış sürecinden işte çatışmalar süreci başlayınca işte Temmuz 2015'ten çok daha kötü gitmeye başladı. Çok daha çok sayıda gazeteci gözaltına alındı, tutuklandı. Aslında işte darbe girişiminin bunun devamı. Sadece Kürt sorunuyla ilgili değil, bütün işte eleştiri basın aynı soruna maruz kaldı darbe girişimden sonra.
Aslında Türkiye'de muhalif ses kalmadı. Yani muhaliflerin sesini duyurabilecekleri hiçbir alan kalmadı. Ben baktığım zaman bunu görüyorum. Araştırmalar da yapılıyor. Özellikle referandum sürecinde evet hayır propaganda geldi. OHAL sürecini değerlendirdik. Bir de şeye gelmek istiyorum ben aslında. Bugün taze bir haber vardı. Yine Güneydoğu'da sokağa çıkma yasağı ilan edilen yerler var.
Hmm.
8 köyde bugün Hani ve Lice'de sokağa çıkma yasakları ilan edildi. 2016'nın başında biliyorsunuz Kürt illerinde bu tür olaylar yaşanmıştı.
Hmm. Hmm.
Sizin raporunuzda da yer vermiştiniz raporunuzda. Biraz oraya değinelim.
Hmm.
2016'nın başındaki sokağa çıkma yasakları nasıl hak ihlallerine neden oldu?
Hmm.
Neler gördü, neler gözlemlediniz?
Hmm. Özellikle Uluslararası Af Örgütü bu konuyla ilgili çok rapor çıkarttı, çok yakından takip ettik. Sokağa çıkma yasaklarıyla ilgili, orada yaşanan insan hakları ihlalleri.
İlk başta mesela Cizre'de başladık. İşte ilk sokağa çıkmaya yasaktan sonra neler yaşandı? İşte o zaman da şimdi aslında aynı sorun yaşıyoruz. Sadece Uluslararası Af Örgütü değil, bütün sivil toplum aynı durumda. İşte dışarıdan işte bağımsız gözlemciler zaten işte o sokağa çıkma yasağı altında olan bölgeye erişim sağlanmıyor. Dolayısıyla olup bitenleri tam olarak biz bilemiyoruz. Oradan sağlam bilgi almak çok zor. Ama mesela Cizre'de gördük, Diyarbakır Sur'da gördük, Şırnak, Silopi, başka yerlerde gördüğümüz şeyler daha sonra anladık. Sokağa çıkma yasağı kaldırıldıktan sonra, işte mahalli sakinlerle konuşabildikten sonra işte bütün gerçekler ortaya çıktı. Çok aşırı güç kullanıldı. Ya ağır silahlar, işte tanklara kadar ağır silahlar kullanıldı. Silahsız mahalli sakinler yaralandı, hatta öldürüldü o sırada. İnsanlar çok orantısız bir şekilde işte evden çıkmadılar. İşte yemek alamadılar. Acil tıbbi hizmetlere erişemediler. İşte elektrik, su kesildi gibi bu orantısız yöntemler maalesef tekrar görüyoruz. Dolayısıyla işte bu sokağa çıkma yasak altı olan bu 8 köy mesela ne oluyor biz bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Sivil yerleşim alanları nasıl etkileniyor?
Hiç kimse bilmiyor.
Bizim bundan çok fazla haberimiz olmuyor ve bununla ilgili aslında çok fazla etkin bir soruşturma da yapılmıyor. Sokağa çıkma yasakları kaldırıldıktan sonra çok fazla haberimiz olmuyor.
Evet, maalesef.
Peki yine basın ve ifade <laughs> özgürlüğüne geri dönelim.
Hmm.
Önümüzdeki dönemlerde ne olur sizce basın ve ifade özgürlüğüyle ilgili? Pozitif mi negatif mi öngörünüz ne?
Ya <laughs> 2015'ten sonra zaten bütün istikamet bellidir. Hep daha kötüye gidiyor. Darbe girişiminden sonra çok daha fazla zor durumda olduğumuzu hepimiz farkındayız. Şimdi hiç iyi giden bir şey var mı? Bence iyi giden bir şey yok. En azından ne diyebiliriz? İşte sizin daha önce söylediğiniz gibi işte sadece işte gazetecilerin hakları değil, işte bütün toplum aslında bilgi erişme hakkı var. Bu hakkı kısıtlanıyor. Dediğiniz gibi çok fazla muhalif gazete kalmadı Türkiye'de. O yüzden işte Periskop gibi, Webiz gibi bu internet üzerinde yapan yayınlar çok önemli. Hem yani en temel olarak bilgi erişmek konusunda çok önemli şeyler ama Türkiye gibi bir ülkede sadece insanlar bu şekilde bilgi alabilmek kabul edilmez bir durum.
Hı hı.
Peki ben çok teşekkür ediyorum size. Son olarak aktarmak istediğiniz bir şey varsa lütfen paylaşın bizimle.
Yok, benim de <laughs> bir şey yok başka.
<laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de.
Evet sevgili Özgürüz izleyicileri, Uluslararası Af Örgütü Türkiye Masası Şefi Andrew Gardner'la birlikteydik. Özellikle Türkiye'deki basın ve ifade özgürlüğü üzerine konuştuk. Başka bir yayından görüşmek üzere.